Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, bir oyuncak videosuyla karşınızdayız. Ödevlerimi yaptığım için şimdi oyuncak almaya gidiyoruz. Acaba hangi oyuncak alacağız? Merhaba. Evet arkadaşlar, son oyuncakçıya çok yaklaştık. Şimdi gidiyoruz.
Burası Tunalı.
Burası Tunalı. Hadi gidelim. Evet.
Burası mıydı ki? Dur dur dur.
Nerede?
Ömer.
Dressing table.
Geldik mi?
Evet.
Tuvalet masası için yazıyor. Bed set for adult. Adult.
Ya anne ben birisini almayacağım.
Açayım mı?
Bence bunlar güzel.
Yatağı alacağım sadece. Aa, yok o zaman olmaz.
Su korkan.
Ha?
Anlamı, su korku ve uygulama diyor.
Tekli değil.
O zaman tamam, ikisini Ben amcanın elindekinden alacağım.
Şuralardan bir şey seç.
Baksanıza ya.
Çıkmıyor mu? Sadece yatakları değil mi?
Neyse, önemli değil.
Hı. Hı?
Evet arkadaşlar, bugün Roblox aldık. Şimdi eve gidiyoruz. Sizinle beraber bu kodu da kazıyacağız. Evet, hadi gidelim. Gidiyorum, gidiyorum. Evet arkadaşlar, oyuncağımızı aldık. Şimdi açıyoruz. Burada oyuncağımızı tanıtalım ilk önce. Burada İngilizce bir şeyler yazıyor. Hmm, burada tam, tam kılavuzu mu var ne? Burada karakterler var. Kardeşim gürültü yapabilir. Burada Roblox yazıyor. Para varıyor. Burada kurallar öyle var. Şimdi açıyoruz. Arkadan koparalım ilk önce. Arkadan şöyle yırt yırt. Türkler nasıl yırtar? İngilizler ee, şöyle dikkatli açalım bence. Yok, öyle açıyor yani, değil mi? Ben birkaç video izledim, öyle yapıyor valla. Kılıç almış oynuyor bizimki de.
Yönetmen yardımı çıkarabilir misiniz yönetmenlerim?
Bakayım.
Her hepsini. Bir tanesini bile çıkaramadım. Pizza için kesme aleti. Burada da Legolarımız var.
Şöyle tutabilir misin?
Kardeşim büyük bir baskın yaptı.
Şöyle tutabilir. Tam şöyle tut.
Ne yapıyorsun sen bugün? Ay, kodumuz. Kod burada yazıyor. Sitemiz pardon.
Öyle.
Roblox nokta com Toys'a giriyorsunuz arkadaşlar. Ve buradan çıkan bu kodları giriyorsunuz arkadaşlar. Biz açmayacağız, göstermeyeceğiz.
Evet.
Yoksa yani herkes bilgilenir. Ve bunlar tek kişiye özel.
Ne yapmaları gerekiyor?
Roblox nokta com e, Toys'a girmeliler.
Şurayı kazıyacaklar mı? Evet. Scratching of here diyor. Burayı kazıyın diyor.
Aynen oraya kazıyınca da
O kodla ne yapacaklar?
e, şey yapacaklar. Roblox oyunlarında item kazanmak için o kodu girecekler.
Bu ne?
Ne kullanım kılavuzu diyecektim, kol koptu.
Şu. Şuna bakayım mı? Ben bir kardeşime bakayım mı?
Daha yeni as, as asker yeni oldu ve şu an kolu koptu. Su takabilir misiniz yönetmenim? Koptu da kolum.
Tabii ki.
Ya bir kolum kopmadan ya saymıyor muyum? Ha? Diye.
Baba. Baba.
Hı.
Baba.
Hadi hadi boş verme.
Baba.
Efendim?
Kılıcımı da alayım.
Efendim?
Geçirelim sakatlayalım sakar mı kendin mi? Evet arkadaşlar, şu kolu takabilir misiniz yönetmenim?
Sen şunu tut şöyle oyuncakları böyle.
Evet.
Hı.
Sonra şöyle sulayalım bu. Yönetmenim şu kolu kazıyor. Heh. Arkadaşlar bu videoya katılan hepinizi seviyorum. Ben son kolu kazıyacağım. Bay bay. Bay bay.